Hadi bakalım.
İşte tas.
İşte sabun.
İşte havlu.
Ha. Yıkayalım da bütün kötülüklerden arınsın.
Hamam var, hamam var, hamamdan hamama çok fark var. Fil hamamında vücut yıkanır buharla. Fil hamamında vücut yıkanır buharla.
Bu hamamda beyin yıkanır fikirle.
Hüsnü'nün beynini.
Yasemin'i rahat bırak, rahat bırak Yasemin'i, Yasemin'i rahat bırak, rahat bırak Yasemin'i.
Ondan sana fayda yok.
Yok.
Ha? Ondan sana fayda yok.
Yok.
Oturun lütfen. Yoklama tamam mı?
Tamam hocam. Üç izinli, otuz sekiz mevcut, tamam kırk bir kişi hocam.
Teşekkür ederim. Bu ders size renklerin primitif insanlar üzerindeki etkisini anlatacağım.
Hadi ulan dağıtsana be! Hadi!
Konuşmayın bakayım siz! Kırmızı renk Afrika insanları üzerinde...
İki pot daha! Hadi savaştır!
Size konuşmayın demedim mi ben? Kırmızı renk Afrika'da kabileler...
Hadi!
Neyin var oğlum senin?
İki asım var hocam.
Dışarı çık bakayım.
Çıkalım hocam.
Evet. Afrika kabilelerinde... Sen anlat bakayım, nerede bu çocuk?
Emin onu dışarıdan ışınladı hocam.
Kral pelerinini getirdin mi?
Ha, pelerin bulamadım ama çarşaf getirdim.
Ya taç?
Ha, bu olur mu?
Ulan taş dedik bu fes be!
Olsun canım, sahnede bu pelerin olur, bunun yerine de taç giyerim.
He, yaşa!
Bize rol yok mu?
Heveslerin yapacağı iş değil bu.
Ha, ne yani?
Ne yanisi yok, kıvıramazsın.
Heh, kıvıramazmışım al işte.
Oğlum sen oynamıyorsun, kendi eksenin etrafında dönüyorsun be!
Ha, rol yapmaksa rol de keseriz. Hmm, tamam mı?
ha, Bak o doğru işte.
Her tarafın rol senin.
Bırak, hiçbir şey yapma, şöyle bir geç sahneden seyirci yerlere yatar seni görünce gülmekten.
Ha. İyi iyi, yapın da görelim bakalım.
Ee, şey bak, e, bir dakika, ben ne yapacağım?
Aslanım benim. Sen mi? Sen de benim kellem olacaksın.
Senin kellen mi?
Sus ulan cahil! Bu Hamlet olacak, sen de onun elinde taşıdığı kelle olacaksın.
Elinde taşıdığımı?
He?
İyi, hadi taşı.
Damperli kamyon muyum lan ben höst be? Uzat gerdanını. Ha şöyle.
E ne yapacağım şimdi?
İşte elimdesin mesela adam.
Ulan o meseladan Hamlet, sen de meseladan kellesin işte.
İyi, anladık meseladan.
Ey kelle, güzel kellem benim. Bir zamanlar sen eşek kellesiydin galiba.
Ben gireyim mi?
Gir.
He he.
Neden gözleriniz nemli Hamlet?
Seni görünce yaşarmıştır da ondan.
Sarhoş olup kafamı bulmama neden yardımcı olmuyorsun?
Amerika mı olan bu yardım etsin?
Ulan kelle!
Ha.
Kafamı bozuyorsun ama ha!
Hüsnüm benim, aferin sana!
Bir koku var sende.
Kimde?
Sıcak yaz akşamlarına mahsus. Ellerinde mi, gözlerinde mi, saçlarında mı bilmem. Bir koku var sende. Sıcak yaz akşamlarına mahsus. Muzaffer, Tayyip, Uslu.
Orada ağacın altında bir adam bir kadını boğuyor!
Ne oluyor lan? Susun be, şşt, yavaş yavaş!
Ne oluyor? Dağılın lan! Defolun dedim! Hadi siz de, yoksa alırım ayağımın altına!
Şey, affedersiniz, siz devam edin, rahatsız olmayın.
Katile engel oldunuz mu? Kurtardınız mı zavallı kadını?
Sormasan olmaz.
Hayvanlarda üremeyi oku da seks bilgin artsın cahil!
Ulan hani kadını boğuyorlardı ha? Palavracı, hadi!
İmtihanlar bitsin, hemen Ankara'ya gideceğim. Burada kalmak istemiyorum.
Bir daha birbirimizi hiç görmeyeceğiz. Bu kadar senemiz beraber geçti. Nasıl ayrılacağız?
Ayrılmayacağız tabii. Mektuplaşırız, birbirimizi görmeye geliriz.
Bu günleri bir daha yaşayamayacağız. Hepimiz bir tarafa dağılacağız.
Doğru be.
İlk seneler belki görüşürüz. Sonra kopacak her şey.
Aile toplantılarında birbirimizin isimlerini hatırlamaya çalışacağız.
Of, çok acıklı konuşma.
Sizlere bir şey söyleyeyim mi? Hem mezun olacağım diye seviniyorum, hem de sizlerden ayrılacağım için üzülüyorum.
Senenin on beş günü beraber oluruz. Tatillerimizi ona göre ayarlarız.
Aa, tabii.
Ah!
Harika bir fikir, her yaz beraberiz.
Doğru.
Ben herhalde sizlerle olamayacağım. Liseden sonra okumayacağım çünkü, evleneceğim.
Sen de tatile karnın burnunda gelirsin, ne yapalım?
Tamam, dur bakalım şimdi. Çok sayın Yasemin Hanım kardeşim, ileride sizi müstakbel ve kıymetli eşim olarak görmek istikbalimin en büyük ve de en temiz ve kıymetli arzusudur. Yaza yaza yaz geldi, derelere kaz geldi. Daha yazacaktım ama mürekkebim az geldi. <laughs> Ah! İsteseydiniz verirdim size canımı bile.
Hay Allah'ım, ne zor şeymiş!
Of kızım, koca yün ceket leğende yıkanır mı? Temizleyiciye verseydin keşke.
Olmaz. Belki iyi temizleyemezler. İyice temizlenmesi lazım bunun.
Eliniz dert görmesin Yasemin Hanım kardeşim. Oh, mis gibi olmuş. Yalnız birazcık çekmiş galiba.
E, o kadar olacaktı artık.
Pek yakıştı maşallah, tığ gibi oldu.
Bugün okulun son günü. Ders yok. Sizlerle biraz sohbet edelim. Veda sohbeti.
Bütün sene kahrımızı çektiniz hocam. Nasıl olsa birbirimizi hiç unutmayacağız ama... sınıfımızın küçük bir hatırasını kabul edin.
Çok teşekkür ederim. Ben talebelerimi seneler sonra bile tek tek hatırlarım. Hiçbirini unutmadım şimdiye dek. Ne yüzlerini, ne isimlerini, ne numaralarını.